Şimdi bu zihniyet Fatır suresinin 10. ayetini okur mu? Okumaz. Okumaz. Çünkü yaptığının yetersiz olduğunu anlayacak, başka bir fedakarlık arzu edildiğini fark edecek. Rahatı kim kaçıracak? Adam burayı da cennete çevirmiş, öbür taraf zaten garanti gidiyor. Az farklı bir şey söylediğin zaman da sana ait gelen cümlelerin başında sapık. Nasıl, neye sapık? Nereden saptık? Senin sapkın yolundan saptık. Elhamdülillah. Allah seni de saptırsın. Ne diyeceğiz yani başka? Hakikat bu. Fatır suresinin 10. ayeti sana insin kardeş. İndirmiyorsun ayeti. Hiç üzerine alınmıyorsun. Bu beni ilgilendirmez diyorsun. Anlamadığın ve yaşamadığın ayet sana henüz inmedi kardeşim. Kusura bakma. Anlamadığın ve yaşamadığın ayet sana henüz inmedi. Gelin ayetleri hayatınıza indirin. Davamız, davetimiz budur. Başka, başka bir derdimiz yok. Herkes gibi, belki herkesten daha çok kulluk yapmaya muhtaç olan biziz. Millete yol tarif edip kendisi kenarda duranlardan değiliz. O yolu birlikte yürüme gayretini ortaya koymak için faaliyeti canına minnet sayan bir hayat yaşamalıyız. Başkalarına tarif et, sen sanki karşı kıyıda duruyorsun. Gelin. Sen neredesin?